Vatan uğruna hakka yürüyen Sarıkamış şehitlerimize saygı ve minnetimizin bir ifadesi olarak on üç Nisan tarihinde Büyükşehir Meclis kararıyla Sarıkamış Şehitleri adını alan sokağımızın açılış törenini gerçekleştirmek üzere bir aradayız. Sayın Vekilim, Sayın Kaymakamım, Sayın Başkanım, değerli protokolümüz, sizleri Sarıkamış Şehitleri Sokağımızın açılış törenini gerçekleştirmek üzere davet ediyorum.
Değerli Belediye Başkanımız, Kars Ardahan Iğdır Federasyonumuzun kıymetli başkanı ve değerli hemşerilerim. Kısa ve öz olarak şunu söylemek istiyorum. Hatipler çok güzel konuşmalar yaptılar. İlaveten değerli belediye başkanımızın da ifade ettiği gibi bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır. Vatan uğrunda ölecek varsa vatandır diyen Mehmet Akif'i de buradan selamlıyorum. Bizim, bizim şehadet ruhumuzu hiç kimse satın alamaz. Bu netameli coğrafyada herkes bilsin ki Türkiye ilelebet yaşayacak, var olacaktır. O geçmişteki şehitlerimize minnet borcumuz var. Şükran borcumuz var. Saygıyla yad ediyoruz o şehitlerimizi. Herkes bilsin ki Türkiye birlik içindedir, kardeşlik içindedir, bütünlük içindedir. İlelebet var olacaktır kesinlikle. İlelebet var olacaktır. Evet, Rus komutanın söylediği gibi, cephe komutanının ifade ettiği gibi, cephede elinde mavzeriyle hedefe kilitlenmiş ama yalnızca ölümden başka hiçbir şey düşünmeyen, şehadet şirinden başka hiçbir şey düşünmeyen o şehitlerimize ne kadar saygı duysak, ne kadar minnet duysak azdır kesinlikle. Bugün bu Misak-ı Milliye'nin kuruluşunun, varlığının teminatıdır şehitlerimiz.